Merhaba, benim bitirme projemin ön gösterim videosu. Hemen önce projemi başlatayım. Şimdi projemin arayüzü bu şekilde. Projem bir siber saldırı tespit aracı. Bunu bir yapay zeka modeliyle yapıyor. Yapay zeka modeli olarak RNN seçtim. Çünkü bu projeye uygun bir model. Daha önceki loglara göre bulması gerekiyor. Önceki satırlarla bir ilişki kurması gerekiyor. Bu yüzden RNN modeli gayet iyi çalışıyor. Bu projede yapılması gereken şey logları yani önceden öğrendiği loglara göre mevcut loglardan eğer bir siber saldırı olacaksa önceden bunun tespitini yapmak ve uyarısını vermek. Bunun için önce bir log dosyası açayım. Şimdi bu bir sisteme entegre olmadığı için gerçek hayatı simüle edebilmek için elimdeki logu sırasıyla okumasını istedim. Yani zaten olmuş olaylar var ama sanki yeni oluyormuş gibi simüle ediyor. Tek tek gönderiyor ve önceki öğrendiği şeylere göre de bir hata olabileceğini tahmin ediyorsa bunun için uyarı verecek. Şimdi çalıştırdığım zaman bu logları tek tek okumaya başlayacak. Tabii önce modeli yüklüyor. Modeli yükledikten sonra şimdi sırasıyla logları almaya başlıyor. Ve bu loglarda hata gördüğü zaman burada ekranda bir uyarı veriyor. Aynı zamanda Telegram'a da mesaj gönderiyor. Diğer özellikler ise doğruluk oranı var. False pozitif ve false negatifler var. False pozitifler genelde daha düşük çıkıyor ama bazen görmesi gereken problemleri görmüyor. Bu daha çok oluyor. Detaylar kısmı var. Tabii onun öncesinde hangi log için, hangi tahmin için detayları görecek? Bunu seçiyoruz. Ve burada window loglar var. Yani burada window sayısı 5. Yani bu kendinden önceki 5 tane uyarıya göre bir sonraki satırın hatalı olup olmayacağı tahmin ediliyor. Yani 5 tane olaya göre öğrendi model. O yüzden 5 tane seçiyor. Bu 5 tane logun ise detayları, severity'leri, notları, zamanları, kategorileri gibi detaylarını burada görebiliyoruz. Information kısmında ise burada farklılık gösterebileceği için aynı loglar olsa bile, çünkü Kişi değişebilir. Belki dizin değişebilir. Ama bu aynı log. Bu aynı log olduğu için farklılık gösteren kısımları, değişkenlik gösteren kısımları bu simgeyle parse et ki başka birinin yaptığı olayda da aynı logo yaptığı için onu aynı olay gibi algılaması lazım. Yapay zeka modeli de olduğu için bu şey, yani tokenlaştırırken sorun çıkmaması için bu parse etme yöntemine gittim. Projem bu şekilde. Ön gösterimi. Aynı zamanda şöyle Telegram'ı da göstereyim. 20.19 attığı bulduğu zaman Telegram'dan uyarı mesajı gönderiyor.